Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tofaş'ın temel ve teknik analizini yapacağız. Videoyu geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Burada yer alanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alanlar sadece kişisel görüşlerdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analizden başlayacak olursak arkadaşlar, göründüğü üzere günlük periyotta uzun zamandır yükselen trend kanalı içinde olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki burada hızlı bir yükselişle beraber aslında direnç kanalı, yani özür diliyorum, trend kanalının direnç bölgesi yukarı yönlü kırılarak daha da yükseldiğini görüyoruz. Bununla beraber tabii ki düşüşler çıkışlar tekrardan olmuş. Yine trend kanalının içinde hareket ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani bu kısımdan döndüğü için, direnç bölgesinden döndüğü için burayı tekrardan silmek istemedik. O yüzden şu anda trend kanalının içinde olduğu için burası kalsın diye beklettik. Bununla beraber destek bölgemiz var ve son olarak ikinci bir destek bölgemiz de oluştu. Göründüğü üzere yaklaşık olarak yirmi üç Aralık ve yirmi beş Ocak tarihlerinde iki adet dip oluşturması sebebiyle burada yeni bir kanal oluşturduğunu söyleyebiliriz. Destek direnç noktalarımıza, yani arkadaşlar fiyat hareketleri düşerse ilk hedef neresidir? Yükselirse ilk hedef neresidir? Bunlara bakacak olursak ilk hedef tabii ki yükselen kanalın destek bölgesi olacaktır. Eğer buradaki kanal kırıldığı takdirde bu sefer ikinci destek kanalımız var ve son olarak en alttaki destek bölgemiz ise arkadaşlar yetmiş lira seksen kuruş seviyesidir. Bu seviyeden sonra tabii ki aşağılarda altmış üç lira yirmi kuruş seviyeleri var. Tabii ki oralara düşer veyahut düşmez. Uzun vadeli yatırım stratejileri olduğundan dolayı aslında Tofaş için gelecekte daha güzel noktaları öngörebiliriz şimdiden. Birazdan zaten temel analizde de onlardan bahsedeceğiz. Direnç bölgelerimize bakacak olursak tabii ki ilk direnç bölgesi kanalın üst noktasıdır. Buradaki direnç bölgesinden sonra seksen dokuz elli beşlik bir direnç bölgemiz var ve en üstte de zaten yüz liralık, hatta arkadaşlar bunu da düzeltmemiz gerekirse eğer doksan dokuz lira yetmiş kuruşluk bir direnç bölgemiz olduğunu da söyleyebiliriz. Hareketli ortalamalara bakacak olursak arkadaşlar zaten uzun zamandır yükselişte olduğu için hareketli ortalamalar gayet güzel noktalarda seyrederken tabii ki son dönemlerde aşağı yukarı iniş, yani inişler çıkışlarla beraber aslında şu anda karmaşık bir noktada olduğunu görüyoruz. sekiz periyotluk hareketli ortalama yirmi periyotluk hareketli ortalamayı yukarı yönlü kırmış. Ya tabii ki bu olumlu işarettir arkadaşlar. Yani ortalamalar, kısa vadeli ortalamalar yavaş yavaş yükselmiş. Şimdi indikatörlerimizden yavaş yavaş incelemelerimize bakacağız. Tabii indikatörlerde aynı yükselişi görmemiz pek de muhtemel olmayabilir arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş da onlara bakalım. R S I zaten çok uzun zamandır arkadaşlar otuz seviyesinin altına düşmemiş. Yani şu kısımlardan bakacak olursak iki bin yirminin Ağustos ayından itibaren arkadaşlar düştüğünü söyleyemeyiz. Tabii ki buraya düşmemenin sebebi arkadaşlar Alıcıların sürekli baskın olması ve aslına bakacak olursak güçlü şirkette indikatörlerin çok çalışmamasıdır. Zaten arkadaşlar indikatörler fiyat hareketlerine göre şekillendiği için aslında indikatörler bizlere çok da doğru sonuçlar vermeyebilir. Fakat tabii ki incelemekte yarar var mı? Yani yön ne tarafta, en azından bunu ölçmek için kullanılabilir araçlar olduğunu da söyleyebiliriz. R S I'ye bakacak olursak elliye yakın bir bölgede ellinin kırılmasıyla beraber yine ufak düşmeler bekleyebiliriz. Tam tersi olarak elliden yukarı yönlü sekmesi halinde zaten arkadaşlar fiyat hareketlerinde ufak yükselmeler görebiliriz. R S I'yi kapattıktan sonra M A C D'ye bakacak olursak M A C D aslında şu anda al olarak görünüyor. Yani alım sinyali olarak görünüyor. Fakat son günde bir momentum düşüşü var. M A C D'nin takip edilmesi daha doğru olacaktır. Çünkü önümüzdeki günlerde momentum düşmeye devam ederse ve kırılım meydana gelirse o zaman onu düşüş sinyali olarak algılıyorduk bilindiği üzere. Hızlı bir şekilde stokastik ve wave trend indikatörlerimize bakacağız. Stokastiğe bakacak olursak kırılım meydana gelmemiş olsa bile bir eğilim görüyoruz. Önümüzdeki günlerde kırılım meydana gelebilir. Kırılım meydana geldikten sonra bunu bir sat sinyali olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar. Mavi bölgede bir kırılım meydana gelecek. Yani hemen hemen ortalama bir kırılım olarak yorumlanabilir. Yani ne güçlü sat ne de hafif sat olarak yorumlamak yerine ortalama bir kırılım olarak da yorumlanabilir. Yani kısacası sat sinyali olarak yorumlanabilir. Wave Trend de arkadaşlar şu anda yükseliş eğilimine devam ediyor. Tabii ki burada da ufak bir momentum düşüşü var. Fakat kırılım meydana gelmediği için yükselişe devam olarak yorumlanabilir. Wave Trend'i kapattıktan sonra son olarak Fisher dönüşüm indikatörümüze bakacağız. Fisher'da da kırılım yok. Henüz bir eğilim de yok. Yani ufak bir eğilim var fakat ciddi bir düşüş şu anda gözükmüyor. Ufak bir yükseliş olarak da bunu da yorumlayabiliriz. Yani arkadaşlar kırılım meydana gelmesi yine yükselmeler görebileceğimizi aslında söyleyebiliriz. Bunlarla beraber kırılımların meydana gelmesiyle de şu anda indikatörler ortalama noktalarda olduğu için hafif sat sinyali olarak da yorumlanabilir. Tabii ki bizler şu an güncel teknik analiz kurallarına göre yorumlarımızı yapmaktayız. Piyasa bu kurallara bakmaksızın hisseyi hızlı bir şekilde yükseltebilir, hızlı bir şekilde düşürebilir. Aslında arkadaşlar hissenin değerini ölçerken teknik analizden ziyade daha çok temel analizde hissenin değerini ölçebiliriz. Geleceğe yönelik olarak yükselip yükselmemesini uzun vadeli olarak oralarda daha öngörebiliriz. Bunu da burada söylemiş olalım. Uyarılarımızı da yapmış olalım ve teknik analizin burada sonuna gelerek şimdi temel analize geçeceğiz. Temel analize İş Yatırım'ın web sitesinden başlıyoruz. Burada Tofaş'ın temettülerine bakacağız arkadaşlar. Tofaş aynı zamanda bir temettü şirketidir. Bilmeyenler için söylüyorum. Tofaş'ın temettü verimine bakacak olursak arkadaşlar gerçekten güzel temettü verdiğini söyleyebiliriz ve düzenli olarak temettü veriyor. Yani iki bin beş senesinden itibaren düzenli olarak temettü verdiğini söyleyebiliriz. Tabii ki doksan yedi senesinde de vermiş fakat düzenli olarak iki bin beş senesinden itibaren temettü verdiğini söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi temettü verimleri de gayet güzel. Burayı Temettü yatırımcıları için göstermek istedim veya temettü yatırımı düşünen arkadaşlar için burayı da sizlere göstermek istedim. O yüzden burayı şimdi kapatıyorum ve Tofaş'ın arkadaşlar webcast sunumuna bakacağız. on iki aylık dönemdeki sonuçlarına birlikte göz atacağız. Faaliyet raporu henüz yayınlanmadığı için arkadaşlar buradaki sunumu sizlerle paylaşmak istedik. Buradaki sunumdan incelemelerimizi gerçekleştireceğiz. Çünkü finansal raporu yayınlandı fakat faaliyet raporu yayınlanmadı. Zaten arkadaşlar bu da bir nevi faaliyet raporunu andırıyor diyebiliriz. Yani bizlere gayet güzel bilgiler verdiğini söyleyebiliriz. Burada öne çıkanlar kısmını bizlerle hemen paylaşmışlar. Öncelikle şu grafiğimizi tam olarak bir oturtalım. Evet, öne çıkanlar kısmına bakacak olursak arkadaşlar, tedarik zincirinde yaşanan olasılıklara rağmen güçlü karlılığını koruyarak vergi öncesi karda yıllık yüzde doksan ikilik bir artış görüyoruz. Buradaki artışlar tabii ki çok önemli. Zaten brüt karlarında, net karlarında da artış var. Birazdan bunları da göreceğiz. Fiat markası iki bin yirmi birde yüzde on altı nokta dörtlük pazar payı ile iç piyasa hafif araç pazarında üçüncü yıl üst üste liderliğini korumayı da başarmış arkadaşlar. Burada görebiliyoruz. Aynı zamanda ihracat pazarı ile ilgili burada bir bilgi vermişler bizlere arkadaşlar. Hafif toparlanmaya rağmen hafif araç talebi Covid on dokuz öncesinin oldukça altında seyrediyormuş. Bu durum iki bin yirmi ikide yeni model versiyonlarının da pazara sunulmasıyla büyüme için önemli bir fırsat sunmaktaymış. Burada bizlerle bunları paylaşıyorlar. Aynı zamanda Stellantis iki bin yirmi bir yılında elektrifikasyon ve yazılım stratejilerini paylaştı. Bu gerçekten önemli bir haber arkadaşlar. Bilindiği gibi Stellantis de Koçlarla beraber ortak olarak bu şirketi yönetmekte. O yüzden buradaki stratejileri de gayet önemlidir arkadaşlar. Zaten şu cümleyi okuyalım hızlı bir şekilde. Tofaş maliyet avantajı sunan kaliteli üretim altyapısı ve üstün Ar-Ge kabiliyetiyle önümüzdeki dönemde Stellantis çatısı altındaki farklı markalara hem üretim hem de Ar-Ge alanında hizmet verebilecek önemli bir merkez olarak öne çıkmaktadır. Yani arkadaşlar Tofaş'ın önümüzdeki dönemlerde daha iyi performans gösterebileceğini hemen hemen buradan anlayabiliriz. Zaten elektrifikasyon ve yazılım stratejilerini de Stellantis Tofaş'ta uygulamak tabii ki isteyecektir. Zaten bunun hakkında muhtemelen Aralık ayında bir toplantı oldu arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılının Aralık ayı yanlış hatırlamıyorsam yine araştırarak da bulabilirsiniz. Önemli bir haber, Stellantis'i takip etmekte fayda olabileceğini söyleyebilirim yatırımcılar açısından. Aşağı kısımlarda yine Türkiye otomotiv endüstrisi ve Tofaş'la ilgili bilgilerin verildiğini görüyoruz. Tofaş'ın üretimi son dönemde düşse de arkadaşlar, yani iki bin yirminin dördüncü çeyreğine göre bir düşme var yüzde otuz birlik. Yine yıllık olarak da yüzde dokuzluk bir düşme olduğunu görüyoruz. Tabii ki buradaki üretim adetlerinin düşmesi karlarına etki etmiyor. Karları daha da yükseliyor arkadaşlar. Birazdan onları da zaten göreceğiz. Göründüğü gibi toplam satış hacimlerini görebiliriz. Yine satış hacimlerinde de buralarda düşüşler olduğunu görebiliyoruz. Bu kısımlardan aşağılara doğru inerek yine satış hacimleri, pazar segment kırılımlarını bu kısımlarda görebiliriz. İç pazarda, ihracatta arkadaşlar hangi araç modellerini sattıklarını görebiliriz. Buradaki P C binek araçtır arkadaşlar. Yani binek otomobildir. L C V'de yani L C V'de arkadaşlar hafif ticari araçtır. Yani buradaki kısaltmalar arkadaşlar İngilizce çevirisinden kısaltıldığı için böyle görülmektedir. O yüzden kafanız karışmasın. Yine burada toplam satışlarındaki oranlarını vesaire görebiliriz. Aşağı kısımlara inerek satış hacimlerine gelecek olursak toplam ihracat adetleri beş bin adet düşerken toplam iç pazardaki hacimleri de yine yirmi bine yakın bir düşüş göstermiş arkadaşlar. Toplam düşüşte yaklaşık olarak yirmi dört bin altı yüz doksan üç seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki iç pazar ve toplam ihracatı karşılaştıracak olursak şirketin ihracat oranı da yüzde kırk beş elli seviyelerinde arkadaşlar. Bu gayet önemli bir nokta. Çünkü şirketin ihracat oranı ne kadar yüksekse göründüğü gibi satışları düşse de karları düşmüyor, daha da yükseliyor. Çünkü döviz yükseliyor, dolar yükseliyor arkadaşlar. Bundan dolayı aslına bakacak olursak ihracat yapan şirketler önem arz etmektedir. Bunu da unutmamak gerekir. Türkiye otomotiv pazarı segment gelişimleri olsun farklı farklı kategorilerde arkadaşlar. Buralarda bizlere açıklamışlar detaylı olarak. Bunları da sizler tabii ki yine inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda Fiat Türkiye pazar paylarına bakacak olursak ikinci sırada arkadaşlar pazar payları olduğunu görüyoruz. Yine bunları da tabii ki detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Kümülatif pazar paylarına bakacak olursak Fiat'ın lider olduğunu da yine burada söyleyebiliriz arkadaşlar. Aşağı kısımları hızlı bir şekilde indiğimiz takdirde burada Tofaş'ın ihracatlarını görebiliriz. Hangi ülkelere ihracat yaptılar? Bunları detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Tabii ki videonun uzun olmaması açısından bizler bunları detaylı olarak incelemiyoruz arkadaşlar. Fakat dediğimiz gibi sizler detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu sunuma kamuyu aydınlatma platformu yani kısacası Kaptan'da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tofaş'ın karlılığına bakacak olursak göründüğü üzere arkadaşlar brüt kar marjı olsun ya da FAVÖK, vergi öncesi kar gibi karların yükseldiğini görüyoruz ve bunları tabii ki iyi olarak yorumlayabiliriz. Finansal performansı yine burada görebiliriz arkadaşlar. Hem net karını hem net kar marjını görebiliriz. Net karında ve kar marjlarında gerçekten gayet güzel yükselişler olduğunu da söyleyebiliriz. Burada finansal performansa bakacak olursak satış gelirlerinin geçen seneye göre arkadaşlar yüzde yirmi altı yükseldiğini görüyoruz. Gerçekten önemli bir yükseliş. Bununla birlikte tabii ki brüt kar ve faaliyet karlarındaki artış inanılmaz iyi. Yani faaliyet karı ne demek arkadaşlar? Şirketin faaliyetlerinden gelen kardır. Yani şunu söylemek istiyorum. Üretim yapan şirketler için faaliyet karı önemlidir ve yüzde yüz iki oranında artması gerçekten çok iyi olarak yorumlanmaktadır arkadaşlar. Karları gerçekten gayet güzel bir şekilde yükselmiş. Aynı zamanda FAVÖK, vergi öncesi kar ve net karda da gayet güzel artışlar görüyoruz. Burada, buradaki artışlar arkadaşlar kar marjlarından da kaynaklanmaktadır. Yani kar marjlarına bakacak olursak hepsinde gerçekten çok güzel artışlar gördüğümüzü söyleyebiliriz. Net karlarının artmasının sebeplerinden birisi de net kar marjlarının yaklaşık olarak üç buçuk puan kadar yükselmesidir. Burada da bunu görüyoruz arkadaşlar. Aşağı kısımlara inerek yine finansal performanslarını daha detaylı olarak görebilirsiniz. Varlıkları, yükümlülükleri vesaire bu kısımda görebiliyoruz. Asıl önemli olan nokta öz sermayedir arkadaşlar. Öz sermayelerinin bir nokta iki milyar seviyelerinde yükseldiğini görüyoruz ve gayet iyi olarak yorumlayabiliriz. Birazdan detaylı olarak buna da bakacağız. Finansal performansları vesaire bu kısımlarda yine daha detaylı görebiliriz. Aşağı kısma indiğimiz zaman yatırımları görebiliyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında yüz milyon euroluk bir yatırım yapmışlar. Gayet yüksek bir yatırım ve iyi bir yatırım olduğunu söyleyebiliriz. Gelecekteki yatırımlarına da bakacağız arkadaşlar. Göründüğü üzere beklentiler kısmından gelecekteki yatırımları, yani iki bin yirmideki toplam yatırımlarının da yine yüz milyon euro civarında olması da bekleniyormuş. Burada bunu görebiliriz. Aynı zamanda yurt içi hafif araç pazarı, Tofaş yurt içi pazar satış adetleri, ihracat adetleri gibi adetleri de buralarda görebiliyoruz. iki bin yirmi bir yılında ihracatları yüz on üç bin adet gerçekleşirken iki bin yirmi toplamında yüz yirmi beş bin ile yüz kırk bin adet arasında planlanıyormuş, bekleniyormuş arkadaşlar, daha doğrusunu söylemek gerekirse. Buradaki beklenti tabii ki önemlidir. Hem adet olarak yükseliyor arkadaşlar, hem de dövizin yine dalgalanmasıyla beraber yüksek olması durumunda aslında şirketin iki bin yirmi iki yılında daha güzel bilançolar açıklayabileceğini de söyleyebiliriz. Daha doğrusu öngörebiliriz arkadaşlar. Bir yanlış anlaşılma olmasın. Yine burada ekler kısmı var arkadaşlar. Stellantis'in pazar paylarını görebiliriz ya da iç piyasa pazar paylarını vesaire de görebiliriz arkadaşlar. Bunları da tabii ki detaylı olarak okuyabilirsiniz. otuz dört sayfalık faaliyet raporunu kısaca sizlere açıklamaya çalıştık. Artık bu faaliyet raporunu da kapatarak Halk Yatırım'ın skor kart sitesinden yine kısa analizlerimizi yapıp videomuzu yavaş yavaş bitireceğiz. P D D D oranı yedi nokta on. Yani arkadaşlar şirket yedi katından işlem görüyor. Bu gerçekten çok yüksek olarak algılanabilir. Fakat şöyle düşünmek gerekir. Şirketin karları yükseldikçe, yatırımları yükseldikçe aslında P D D D oranının yüksek olmadığını da düşünebiliriz arkadaşlar. Nasıl düşünebiliriz? Aşağı kısımlara indiğimiz zaman şirketin net karı yıllık olarak üç milyar seviyelerinde ve şirketin öz kaynağı yaklaşık olarak arkadaşlar altı milyar seviyesine yakın olduğunu düşünebiliriz. Yani şirket net karlarla aslına bakacak olursak öz kaynaklarını iki senede zaten arkadaşlar amorti ediyor. Bundan dolayı insanlar şirketin gelecekte daha da iyi noktalarda olacağını düşündükleri için şirketi satın alıyorlar. Aynı zamanda zaten temettü şirketi olduğu için, elde de tutulduğu için arkadaşlar onun da etkisiyle şirketin fiyatının yükseldiğini söyleyebiliriz. Tabii ki burada önemli olan nokta, temettüde önemli olan nokta hisse başı kardır. Birazdan ona da bakacağız. Zaten net satışlar ve net karlarındaki artışı arkadaşlar görmüştük. Burada daha geçmişe dönük olarak gördüğümüzü söyleyebiliriz. Tablomuzu sağa doğru kaydırıp öz kaynaklarına bakacak olursak geçmişten günümüze doğru arttıkça arkadaşlar özellikle son bir senede gayet güzel noktalara ulaştığını söyleyebiliriz. Önümüzdeki dönemlerde tabii ki buradaki oranın daha da artmasını da yine öngörebiliriz. Çünkü dediğimiz gibi satışları artan, ihracat hacmi yüksek, yatırımları olan bir şirket arkadaşlar. Bu yüzden Önemli bir noktada olduğunu söyleyebiliriz bu şirket için. Zaten son bir senede, bir, bir buçuk senede de gayet güzel bir şekilde yükseldiğini görüyoruz. Karlılık kısmına bakacak olursak brüt kar marjı gerçekten çok iyi noktalarda gerçekleşmiş. Bununla beraber net kar marjı da yine yüzde on iki seviyelerinde gerçekleşiyor. Geçmişteki ortalaması yüzde yedi iken son bir senedeki artışlarla beraber yüzde on bire kadar çıktığını görüyoruz ve bunu tabii ki iyi olarak yorumlayabiliriz. Bununla beraber öz sermaye karlılığı yine arkadaşlar geçmişe göre yüksek noktalarda. Bunu da iyi olarak yorumlayabiliriz ve daha iyi noktalarda olmasını tabii ki isteyebiliriz. Çarpanlar kısmına geldiğimiz zaman fiyat kazanç, P D D D, F D F O V Ö K oranlarını bu kısımlarda görebiliriz. Tabii ki geçmişte daha ucuz noktalardaydı arkadaşlar bu şirket. Şu anda da hemen hemen normal bir noktada olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi temettü için, yani bu şirketi temettü biriktirenler için arkadaşlar hisse başı kâra bakalım. Hisse başı kar önemlidir. Hisse başı kar artmadan arkadaşlar temettünün çok da artacağını söyleyemeyiz. Asıl önemli olan nokta hisse başı kardır ve yıllık olarak altı buçuk lira seviyelerine kadar gelmiş. Bunun da yine artmasını arkadaşlar olumlu olarak karşılayabiliriz. Dediğimiz gibi temettü almak için biriktiren kişiler arkadaşlar buradaki orana dikkat etsin. Yani burada hisse başı karın artmasını iyi olarak yorumlayabiliriz. Düzenli olarak artmasını dediğimiz gibi isteyebiliriz. Olumlu olarak da karşılayabiliriz. Buradaki kısa analizlerimizi bitirdikten sonra artık Halk Yatırım'ın skor kart sitesini de kapatarak yine geliyoruz grafik ekranımıza. Tabii ki videoda yer alan hiçbir şey yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kişisel görüşlerimizdir. Bu uyarımızı da yaptıktan sonra arkadaşlar artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuzda sizlere Tofaş'ın hisse analizini yapmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.